Merhaba Technovadi takipçileri, ben Aydın. Uzun zamandır Minecraft Server kurulumu ve düzenlemeye serisine video gelmiyordu. Zaten gördüğünüz gibi bir tane atmışım geçen sene Eylül ayında. Dedim niye ikinci bölümü çekmeyeyim. İkinci bölüm plugin tanıtımı olacak. Digital Clock adlı plugin'i tanıtacağım. Adından anlaşılacağı gibi dijital saat. Neden böyle yorgun yorgun konuşuyorsun diye soruyorsanız bu yanlış olmasın. 10. videodan fazladır videoyu çekmeye çalışıyorum. Şu an cümleleri toplamakta <laughs> bile zorlandığımı fark ediyorsunuzdur umarım. Bunun nedeni bu çekeceğim plugin arkadaşlar çok RAM yiyor ve serverda çok ping yapıyor. 10 videodur ben bu pingi ve RAM kullanımını düzeltmeye çalışıyorum. Şu an server'a 1500 MB verdim RAM kullanımına. Şeye de kullandım, Launcher'a da 512 MB verdim. Anca o şekilde pingi, RAM kullanımını düzelttiğim gibi ama hala kasma mevcut. Bu göstereceğim plugin çok ağır bir plugin. O yüzden lokal server kuracaksanız, yani benim gibi bu plugin'i kullanmanızı tavsiye etmem. Eğer oyun sunucusu satın aldıysanız bu plugin'i kullanabilirsiniz. Ben zaten şu an gözükmüyor beyazlıktan dolayı. Deneme server açtım. Plugin tanıtımları olacak sadece. Normalde bizim bildiğiniz gibi Techno Troll Faction adında sunucumuz vardı. Bazı nedenlerden dolayı kapandı fakat yaz sonuna kadar yeniden açılacak. Bazı maddi durumlardan dolayı kapatmak zorunda kaldık server'ı. Fakat merak etmeyin, yakın zamanda tekrardan açılacak. Şimdi pluginimize gelelim. Pluginimiz bu şekilde arkadaşlar. Saat, dijital saatimiz. Normalde şu da yanıp sönüyordu. Hemen gösteririm onu. Ya da onu zaten şimdi saat yapacağız. Saat yaparken gösteririm size. Yaptığınız saati silmek için remove saatin ismi neyse, ben bu saatin ise bir vermiştim ismine. Yazdığınız zaman gördüğünüz gibi saatimiz silindi arkadaşlar. Bu da ikinci saatim. Gördüğünüz gibi zaten belli oluyor kaç sefer video çekmeye çalıştım. Neyse. Fazla uzatmadan biz konumuza gelelim. Server'da gördüğünüz gibi iki tane plugin var. World Edit ve Digital Clock. Digital Clock şu an size göstermek istediğim plugin. World Edit ise plugin tanıtımlarında bana kolaylık sağlaması nedeniyle World Edit yükledim. Şimdi gelelim şeye. Plugin'in kullanımına.
Help yazarsanız Reload plugin'i yeniliyor. Create yeni saat oluşturuyor. Move bu saatinizi kuzeye mi güneye mi işte aşağı mı yukarı mı baksın şeklinde oynatmanızı sağlıyor. Kısacası yerinden oynatmanızı sağlıyor. Rotate ise pardon, rotate sağa sola dönmeydi. Move yerini oynatmanızı sağlıyor. Toggle blinking vardı. Toggle second saniye ekliyor. Materyal saatinizde kullandığınız bloğun rengi, işte hangi blok olsun onu belirliyorsunuz. TP saatinize TP atmayı sağlıyor. Help'i biliyorsunuz. Set time'ı kullanmadım. List ise kaç tane saat oluşturduğunuzun listesi. Fill ise saatinizin arka planı. Set stopwatch saat çalışmasını durduruyor. Bu saatinize dakika eklemenizi sağlıyor. Pardon, stop clock saat durduruyordu. Toggle blinking o deminden gördüğünüz saatler arasında iki nokta var ya arkadaşlar. Onun yanıp sönmesini sağlıyor. Toggle AM PM ise işte bizde böyle bir şey yok. Ya İngilizce olduğu için böyle yazmış. İşte bildiğiniz gibi AM ve PM şeyi var yabancılarda. AM sabah, PM akşam oluyor. Onlar da bizim gibi 24 yok. Onlar da işte 12 AM, 12 PM var. Öğlen 12, gece 12 gibi. Onu eklemenizi sağlıyor. Başka kullanacak bir şey yok yani önemli olan. Size bunlardan bahsedeceğim. Önce Digital Clock ile saatimizi oluşturalım. Create 1. Gördüğünüz gibi oluşturdunuz. Bir kısma sağ tıklayın diyor. Tıkladık. Gördüğünüz gibi saatimiz geldi. Şu an 11 11 geçiyor. Şu an Türkiye lokasyonunda olduğum için 11 11 geçiyor. Başka saniye ekleyelim hemen. Slash digital clock toggle seconds 1. Şimdi böyle tıkladığımda böyle olması nedeni deminden de bahsettiğim serverda lag var. Bunun için <coughs> siz oyun sunucusu alırsanız büyük ihtimalle böyle hata vermeyecek. Verse de benim yaptığım şekilde düzeltirsiniz. Material. Material'dan size bahsetmiştim. Saat için kullandığınız bloktan bloğu düzenliyorsunuz. Ben 155 yani redstone kullanacağım. İsmini yazmayı unuttum. İsmini yazmayı unutmayın arkadaşlar. Önce saat ismini, daha sonra blok kodunu yazıyorsunuz. Pardon ya, 155 quartz da redstone gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar saniyede buraya gelmiş. Materyal bu. Fill ise şu kısımlarda olacak şeyler. Hangi bloğu o kısma koymak istiyorsun? Yani arka kısım. Onun için de Pardon, digital clock fill böyleydi değil mi? Yani evet. İsim 1. Mesela 155 kuvars koyacağım ben. Arka planın gelmemesi nedeni bir değişiklik yapmanız lazım. Şimdi isterseniz şunların yanıp sönmesini göstereyim size. Slash digital clock, bunları zaten atacağım açıklama kısmına. Toggle blinking 1 yazdık. Şu an gelmemesinin nedeni güncelleme yapacağız. Material 155, Material 152. Gördüğünüz gibi arka plan geldi. Şu kısmın gelmemesinin nedeni serverda lag var. Server'ı kapatıp yeniden açtığımda düzelecek. Başka ne kaldı? Saniye ekledik. Fill ekledik. Material ekledik. Toggle blinking ekledik. Bir de add minutes ekleyelim isterseniz. Bu da dakika ekliyor. Toggle, pardon, toggle demişim. Digital clock add ing minutes ismi saatimizin ve dakika 60 eklemek istiyorum ben. Ha. Gör bakın. Gördünüz mü? Her yenilediğimde yenileniyor. Şu an yenilenmemesinin nedeni serverda lag olması. Kapatıp açtığımda düzelecek büyük ihtimalle. Deneyelim isterseniz. Zaten TP vardı bir de. TP'yi de göstereyim yenilemeden önce. Digital Clock TP1 dediğinizde buna TP'leniyorsunuz. Başka ne vardı anlatacağım? Rotate'den bahsedeyim. Rotate name 1, mesela west yapalım. Gördüğünüz gibi west'e dönük oldu. Biraz kafayı yedi la. Benim şu an baktığım şey neydi? East miydi? East burasıymış. Bu kısım neydi la? İngilizce yönlerle aram pek iyi değil. North'tu galiba. North da buymuş. Vallahi bu kısım neydi? North var, East var. Biraz şey olacak ama bakmam lazım. Gördüğünüz gibi RAM kullanımı şu an çok olduğundan dolayı kasıyor.
4 GB RAM'im var. 1 GB'ını şeye verdim. Bunu 512 MB launcher, 1500 MB da şey, ha saatmiş. 1500 MB da server'a verdim. Ha, o halde bile kasıyor. Time set 1. Şimdi move'a bakalım isterseniz. Move ne yapıyormuş? Digital clock move 1. Diyor ki sağ tıkla bir yere. Vay, gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Move. Ben eskilerine getireceğim. <laughs> Hop. Şunu da silelim. Tamam. Şimdi başka ne vardı? Set time neymiş? Digital clock set time diyor ki ha, saati değiştiriyorsunuz. Listen bahsetmiştim zaten. 1 ve 2 var. 2 şu kısım. Mouse'da gözüküyor mudur? Dur, TP ile değil. 2 bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Saniye burada işliyor. Server'ı kapatıp yeniden açınca bunun da yanıp sönmesi düzelecek. İsterseniz halledeyim. De sanmıyorum. Kapatıp açmak lazım baştan. Ha! İşte gördüğünüz gibi düzeldi. Bu şekilde işte saat. Materyal şu redstone olan kısım, fill şu arka kısım, toggle blinking şunların yanıp sönmesini sağlıyor. Bu saniye yani şey toggle second. Add ink minutes var. O da dakika ekliyor. Onu pek çözemedim. Ben 60 yazdım. Create yeni saat oluşturmanıza yarıyor. Remove oluşturduğun saati silmenize, TP saatinize TP'lenmenize, işte move falan var. İşte böyle. Zaten açıklama kısmında ben yeniden yazacağım bunları, siz boşuna uğraşmayın diye. Bugün size DigitalClock adlı plugin'i tanıttım. Biraz fail oldu, farkındayım. Ben de zaten bu 11. videom. Çekmekten ciğerim soldu artık. Ah ah. O yüzden lokal sunucunuz varsa bu plugin'i mutlaka yüklemeyin. Bakın mutlaka yüklemeyin. Cidden çok kastırıyor serverınızı. Arkadaşlarınızla falan oynayamazsınız lokal serverda bunu yüklerseniz. Ama oyun sunucusu aldıysanız bu saati sunucunuzdaki spawn bölgesine koyarsanız çok güzel gözüküyor. Hele gece çok güzel gözüküyor. Şu kısma bunu koyamıyorsunuz. İlk başta da bahsettiğim gibi köşeli değil diyor nedense. Aslında köşeli ama değil diyor. Bunu böyle elinize koyarsınız artık, yapacak Bir şey yok. Hatta durun, onu da göstereyim çıkmadan önce, içimde kalmasın. Digital clock pardon, material de oluyor, field oluyor. Bir lamba kodu 123. Gördüğünüz gibi bu redstone lambasını kullan, bu redstone materyal lamba materyalini kullanamazsınız. Çünkü bu blok köşeli bir blok değil diyor. Field'da da aynısını diyecek. Bakın. Bakın bunda da aynısını diyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Server düzenlemesi, plugin tanıtımlarının 3. bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.